Sevgili arkadaşlarım merhabalar. Ben Kadir Gümüş, Türkçe öğretmeniniz. Yepyeni bir üniteye başladık. Sözcükte yapı. Ses bilgisinden bir soru çıkıyor. Sözcükte yapıdan da bir ya da iki. Bazı yıllar iki tane çıkıyor. Yani bir tanesi kök bilgisinden çıkar arkadaşlar. Bir tanesi de eklerden çıkar. Özellikle isim çekim eklerine dikkat edelim. Yani arkadaşlar ortalama iki soruluk bir ünitedeyiz. Hatta sadece bu videodan bir tane soru çıkıyor. Kök bilgisi. O zaman düşünürsen arkadaşlar şu an kırk dakikalık bir video izleyeceksin. otuz beş kırk dakikalık bir video izleyeceksin. Belki otuz dakikalık ama pek sanmıyorum. Benim videolar genelde kırk dakika olur. kırk dakikalık bir video izleyeceksin. Arkasından bir neti cebe atacaksın. Bu kadar basit. Ve ben sana M E B'in kazanımlarını tane tane aşılacağım. Arkasından ödev de vereceğim. Kök bilgisi. Hadi bakalım. Sözcükte yapı, onun alt konusu kök bilgisi. Bak şimdi. Gereken kitaplarımız var. Hemen video ders notlarımızı açtık. Ödev kitaplarımız hazır. Hemen videonun sonunda ödev gelecek. Evet şimdi bak kök. Sözcüğün kendisiyle anlamlı, tamamıyla anlamlı en küçük parçası da köktür. Peki kökler ikiye ayrılır. Bir, isim kök, fiil kök. Eğer sonuna makmek eki kafanızdan koyabilirseniz fiil köktür. Ama kafanızdan makmek koydunuz, ee olmadı, isim kök. Mesela balık. Balık sözcüğünün köküne bal diyemezsiniz. Neden diyemezsiniz? E çünkü balıkla balın bir alakası yok. O zaman bunun tamamı köktür, isim kök. Yolculuk sözcüğünün kökü yoldur. E saçını başını yolmakla bir alakası yok. Yol, gittiğin yol. O zaman isim kök. Patırtı sözcüğünün kökü pattır. İsim kök. Yansımalar da isim köktür. Yansıma kök diye gelir, o isim köktür hepsi. Zaman sözcüğünün zamla, lan memurun maaş zamıyla zamanın bir alakası var mı? Yoktur. Zaman isim kök. Dünya sözcüğünün kökünü dün diyemezsin. Lan dünle dünyanın ne alakası var? O zaman dünya isim kök. Lan kelebek sözcüğünün kökü kel falan değildir. Ulan kelebekler kel olur gibi yorumlama. O zaman buyurun kelebek isim köktür. Vah isim köktür. Ünlemlerde gördüğünüz gibi bu şekilde karşımıza çıkar. Tamam mı? Ama vergi sözcüğü vermekten gelir. Makmek, buyurun vermek. Bunun kökü vermektir. O da arkadaşlar fiil köktür. Sevdiklerimizin kökü sevmektir. Sevmek de fiil köktür. Makmek. Aldıranların kökü almaktır. Almaktır. O yüzden fiil kök. Okutmuşlar sözcüğünün kökü okumaktır. O yüzden fiil köktür. Yani sana kökünü, türünü sordukları zaman isim kök, fiil kök diyeceksin. Makmek gelirse anlamına göre fiil kök diyeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi bizim karşımıza en fazla çıkan sözcükleri beraber irdeleyeceğiz arkadaşlar. Bak en fazla karşımıza bunlar çıkar. M E B'in kazanımlarını ve gıcık kökleri tane tane bileceğiz.
Başladı sözcüğünün kökü baştır. İsim kök. Çünkü başladığın yer baştan başlarsın. Kaçırmış sözcüğünün kökü kaçmaktır. Fiil kök. Değindi sözcüğünün kökü değmektir. Fiil kök. Aa, hocam değindi. Bir konuya değindi. Değmek, temas etmek, bir şeye değmek. Tamam mı? Sağladı sözcüğünün kökü sağdır. İsim kök. Sağ deyince her zaman aklınıza ölünün karşıtı gelmesin. Sağ, doğru anlamı da vardır. Mesela matematikte bir şeyin sağlamasını yapmak, doğrulamasını yapmaktır. Çevre sözcüğünün kökü, aa ses bilgisi de gördük. Çevirmektir. Fiil kök. Kendini çevirdiğin zaman gördüğün yer çevredir. Çevre olurken ünlü düşmesine uğramıştır. Benzedi, bak en çok karşımıza çıkan. Beniz isim köktür. Benizden benzemek daha sonra e fiil yapımı gelirken ünlü düşmesine uğramıştır. Günlük hayatta kullanıyorsun. Betim benzi solmuş şeklinde. Söyledi, bak bu çok cinstir. Söyledi sözcüğünün kökü sözdür, isim kök. Kazanımları tane tane bileceksiniz. Ben size kazanımları tane tane sayıyorum. Çünkü neden? Sınavda çok yaşamayın. Sınavda tekrar bir şey bulmak zorunda kalmayacaksınız. Pat, direkt olarak bulun. Sözden sözlemektir. Z daha sonra Y'ye dönüşmüştür. Çatırtı, ay yansıma çat, çat, isim köktür. Dilemiş, bak bu da risklidir. Dilden gelir isim kök. Çünkü sen bir şeyi dilemek, istemek anlamındadır arkadaşlar. Ve onu da dilinle yaparsın. Tamam mı? Dil derken Türkçe. Tamam mı? Yani organ olan dilden ziyade Türkçe. Bir şeyi dilerken, isterken arkadaşlar dilinle yaparsın. O yüzden dilden gelir. Dilenci sözcüğünün kökü de dilden gelir. Dil, evet, dilden dilemek, dilemekten dilenci gibi karşımıza çıkar. Yapısı, yapısı sözcüğünün bir şeyin, yapılmış şeyin yapısı vardır. Yapmaktır fiil kök. Mesela alanların yüzeyi derken bunun kökü alandır. İsim kök, çünkü almakla bir alakası yoktur. Yüksek kesimler derken, aa yüksek kesimler bak. Mesela şurayı bir harita olarak düşün. Tamam mı? Şurası yüksek kesimler diyorum. Bak kesiyorum. O yüzden bu kesmekten kesimdir. Fiil kök. A bölge. Bölmekten fiil kök. Mesela Türkiye yedi coğrafi bölgeden oluşur derken bölünmüş şey. Ya da taralı bölge diyorlar ya matematikte. Mesela şu arkadaşlar bir dikdörtgen, hemen şuradan taralı bölge diyorum. Bak sonuçta böldüm burayı. Sızlattı. Aa sızıdan gelir. Sızı isim köktür. La eki geldikten sonra ünlü düşmüştür. Toplum, toptan gelir isim kök. Bak bu çok cinstir. Toplum toptan gelir. Günlük hayatta kullanıyorsunuz hepiniz, biliyor musunuz? Topunuz gelsin, hepiniz gelsin. Toplum budur. Ya da bir top kumaş. Yani bir sürü şeyin bir bütün halinde bulunmasıdır. Ya da futbol topu. Top diyoruz ya biz. Yani bir sürü şeye sıkıştırılmış halde bulunmasıdır arkadaşlar. Toplum da toptan gelir. Hani diyorsun ya bazı, topunuz gelsin.
Sen sadece siz topunuz gelsin. Hadi bakalım bir şey yapabilecek misin diyorsun. Batı. Aa, batmaktan gelir. Güneşin battığı yer fiil kök. Doğuda doğmaktan gelir. Güneşin doğduğu yer. Duygu, duymaktan. Fiil kök. Senin hissetmen duygu. Yağmur da yağmaktan gelir. Yağmak fiil köktür. Bak bunlar çok önemlidir. Bunlar MEB'in kitabında geçenleri senin için dokuz, on, on bir, on iki kitaplarını inceliyorum. Sana buluyorum. Çünkü sınavda direkt nokta atışı yapalım diye. Bitki, aa sertleşme var diye. Bitki yerden biten şeydir fiil kök. Yaşadı, yaştan yaşamaktır arkadaşlar isim kök. Yani yaş, yaşamak. Yani sen yaşadığın yıl yaşındır. Yalnız yalından gelir, ünlü düşmesi olmuştur isim kök. Değil mi? Yalın tek, yalnızlık Allah'a mahsustur, teklik. Kavşak, kavuşmaktan gelir. Fiil köktür arkadaşlar. Yolların birbirine kavuştuğu yere de kavşak denir. Umut, ummaktan gelir arkadaşlar. Bu fiil köktür. Umut, sen ummaktan gelir. Bilişsel, bilmekten gelir. Fiil kök. Tükürmüş bak. Yere tükürüyorsun ya, yansımadır bu sözcük. Püh! Bak çıkan sestir. O zaman tü isim köktür arkadaşlar. Çatırtı, çat. Gürültü, gür. Tükürmek, tü. Bunların hepsi tabiattan gelen sözcükte anlamda anlatacağım yansıma köklerdir. Bak yeşerdi. Aa, yeşil. İsim kökleri. Yeşilermek derken ünlü ve ünsüz düşmesi var. Yaklaşmış. Bak arkadaşlar yaklaşmış. Bunun kökü aslında yakındır, isim köküdür. Tamam mı? Yakındır, isim köküdür. Yakınlaşmış gibi düşünebilirsin. Buradaki ünlü ünsüz düşmelerini falan düşünmene gerek yok. Esinlenmiş, esmekten fiil kök. Nereden esti bilmiyorum. Bir şeyden esinlenmek nedir? Etkilenmektir. Yani bir şeyden bana doğru bir şey esti. İlla rüzgarın esmesine gerek yok. Bir bilgi, bir konu esti. Ben de ona ne yaptım? Taklit ettim. Esmekten gelir fiil köktür. Evet, şimdi bana bak. Şimdi ben cins örneklere devam ediyorum. Ayrım. Ayırmaktan gelir. Fiil. Ayrım derken ünlü düşmesine uğramıştır. Adaş. Addan gelir isim kökü. Aslında bunun açılımı addaştır. Değil mi? Hop D ünsüz düşmüştür. Aynı mesleğe sahip olanlar meslektaş, aynı ada sahip olanlar adaş. Dizi A dizmekten gelir. Diziler nedir biliyor musun fiil kök? Dizilmiş, sıralanmış olandır. Öyle değil mi Kübra? Mesela birinci bölüm, ikinci bölüm, üçüncü bölüm bak dizilmiş, sıralanmıştır. Korku, korkmaktan gelir. Fiil kök. Saçı ağardı derken aktan gelir isim kök. Ünsüz yumuşaması olmuştur. Ağardı derken beyazladı, ak beyaz demektir. Saçım ağardı, beyazladı anlamında. Dergicilik. Aa bu da dermekten gelir. Dermek fiil kök. Hocam nasıl dermekten gelecek?
Arkadaşlar bir şey dermek toplamaktır. Dergide de ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Birden çok şey bir arada toplanır. Mesela makale, şiir, bir sürü şeyin bir araya toplanmış. Annem bazen demiyor mu? Odayı derle topla. İşte toplamak anlamındadır. Solungaç, solumaktan gelir gençler. Fiil kök. Adım atmaktan gelir fiil kök. Bak attığın şey adımdır arkadaşlar. Ünsüz yumuşaması olmuştur. Yudum da yutmaktan gelir. Yuttuğun şey bir yudumdur fiil kök. Ünsüz yumuşaması olmuştur. Görevli, görmekten gelir fiil kök. Görmek yapmak demektir. İlla gözünle görmek anlamında değildir. Annem baban demiyor mu hiç? Hadi iş görelim. İş yapalım anlamında. Görev, değil mi? Yapmakla yükümlü olduğun şey. Görevli, o da onu yapan. İşlemci, aa bilgisayar iş yapan yeri işlemcidir. İsim kök. Bak bunları adımız gibi bileceğiz. Işık, aa ışımaktan gelir fiil kök. Işımak aydınlanmak demektir ya. Anneannem babaannen demedim hiç. Kalk yavrum gün ışıdı diye. Ilık, ılımaktan gelir fiil kök. Açı, açmaktan gelir fiil kök. Gerçekten iki doğru parçasının arasını açtığınız zaman açı oluştur. Bak sevdalı en cinsidir. Sevdanın kökü sevmek değildir. Rastlantı icabı benzerlik var. Ne rastlantı icabı sevmekle sevdanın alakası var? Sevdalının kökü sevdadır, isim kök. Çünkü bu arkadaşlar Arapça kökenlidir. Esvet. Esvetten gelir. Esvet demek kara demektir. Bugün kara sevda dememizin sebebi bu. Kara ya da sevda arkadaşlar esvet ya da sevda kara anlamına gelir. Tamam mı? Kara anlamında kullanılır. Unutmayın bunu. Hani hacda da hacca gidenlerden duymuşsunuzdur. Hacerül Esvet taşı vardır. Kara taş anlamında kullanılır sevda. İlerledi. Bak dikkat et. Sevginin kökü mesela sevmektir ama sevdanın kökü sevmek değildir. Bu cinstir. İstisnadır, unutma. Kazanım verir bileceksin. İleridir bunun kökü. İsim kök ünlü düşmesine uğramıştır. Ünlemin kökü ündür, isim köktür. Aslında bunu günlük hayatta kullanıyorsun. Ün, ses demektir. Tamam mı? Ün ses demektir. Mesela ünlü biri ses getirmiş olan, sesi olan bir kişi anlamındadır. Bak, ünlemek vardır. Ünlemek seslenmektir. Hadi onu ünle de gelsin diye belki babaannen, anneannen demiştir. Seslen anlamında ünden gelir. Bak cinsleri bileceksiniz. Kazanımda ne verdiyse bunları bileceksiniz. Bunları bilmeden bu iş olmaz. Tamam mı? Gel. Hadi bakalım. iki bin yirmi üç K P S S lisansta sormuşlar. İşte bunların köklerini bulacağız. Buyurun. Parıldayan, parıl, parıldan, parıldamak. İsim kök. Parıl, parıldamak, parlamak anlamında. Büyüyemedikleri, büyümek, fiil kök.
Kemirmiş, kemirmek, fiil kök. Kırptıkları, kırpmak, fiil kök. Serilmiş, sermek, fiil kök. O zaman bunları A, B, C, D dersem hangisi diğerlerinden farklı bir kökten türemiş? Bitti. Budur. Çünkü farklı türde hangisinin, hangi sözcüğün kökünün türü farklıdır? Fiil, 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 fiil. O zaman direkt parıldayan olarak arkadaşlar rahatlıkla çıkar. Bak bu kadar basit. Parıl, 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 parıl. Yani parıl dediğiniz zaman arkadaşlar direkt dikkat çekici anlamında. Parıldan parıldamak, dikkat çekmek, ışıltılamak anlamında kullanılır. Bakın K P S S lisans iki bin on dokuz. Şimdi bunların köklerini bulacağız. Kapının aralığı, ara isim. Kapının arası. Birisini aramak değil. Ben Kübra'yı aradım. Oradaki aramak değil. Ama kapının aralığında kalan bu ara isim anlamında. Tamam mı? Biraz sonra bunu ortak kök ve sesleş kökte irdeleyeceğim. Buradaki anlamı. O yüzden kapıyı verdim. Işık, ışımak. Işımak, fiil kök. Aydınlanmak. Uyanırdı, uyanmak, fiil kök. Şimdi cümleyi verdim anladı. Ayakkabılarını giymeden sürmeyi çekti. Sürmek. Hani böyle kapının sürmesi vardır ya, böyle sürgülü kapılar, sürme. Buyurun sürmek. Kapıyı sürmekten gelir fiil kök. Dolduran, e dolmaktan doldurmak. Fiil kök hangisi farklıdır? O zaman A kapının aralığından. Aynen böyle. Bak Ö S Y M'nin neleri sorduğunu görmenizi istiyorum. Bak iki bin on sekizde Güney kökü gündür isim kök. Bölge, a, bölünmüş şey fiil kök. Yıllık, yıl isim kök. Yerleşik, belli bir yere gelmiş olan isim kök. Nüfusun azalması az isim kök. Tamam mı? Gerçekten nüfusun azalması az hale gelmesidir. Az isim kök. Ama bu azmak budurmakla bir alakası yoktur. Cümlenin içindeki anlamdan çıkartacağız. O yüzden onu veriyorum. Hangisi farklıdır dedi? Direkt bölge. Tamam. Geldik. iki bin yirmi ortaöğretim yine sormuş. Bölgelerden. Bölmekten gelir fiil. Tutkun. Tutmaktan gelir fiil. Çünkü tutkun senin içinden bir şeyi tuttuğun. Tuttuğun, sevgiyle tuttuğun. Kumsal. Kumdan gelir isim kök. Ilık. ılımaktan gelir fiil kök. Dalgıç. Dalmaktan gelir fiil kök. Hangisi farklıdır dedi. Direkt olarak kumsal. Tamam mı? Evet. Olay bu kadar. Geldik. Peki öğretmenim. T Y T, M S Ö sorularda bizim için önemli mi? Önemli. Çünkü orada sordukları bir sözcüğün kökünü K P S S'de soruyorlar. Bak etkileşim. Etmekten gelir fiil kök. Nasıl hocam etmek etkileşim? Ya bir şey etmek, yapmak, etki değil mi? Birisinin sana etmesi. Yani etki dediğin şey. Ya da etkilenmek derken bu etmekten etkidir. O zaman fiil köktür.
Esinlenmek, a esmekten gelir fiil kök. Mesela benim bir yazardan esinlenmem, ondan bana doğru bir bilginin ya da bir şeyin gelmesi, ona benzer yazmam. İşlemci, bilgisayar iş yapan yeri işlemcidir isim kök. Biçimde, biçmekten gelir fiil kök. Yani bir şey biçim, biçim biçilmiş olan bir şeydir. Mesela bir şeyin biçimi biçilmiş olandır. İlla burada makasla falan biçmene gerek yok. Yaşanması yaştan geliyor isim kök. O zaman hangileri diğerlerinden sözcük türü? Sözcük aşağıdaki sözcüklerden hangisinin kökü diğerlerinden, hangilerinin kökü diğerlerinden farklıdır dediği zaman atıyorum şuna bir dedi, şuna iki dedi, şuna üç dedi, şuna dört dedi, şuna beş dedi. O zaman hangi ikisinin farklı? Bu ikisinin farklı, cevap üç beş olarak çıkar. Yani hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır da diyebilir. Sana hangileri farklıdır da diyebilir iki tanesi. M S Ö iki bin yirmi beş aşama, aşmaktan gelir fiil kök. Aşmak fiil köktür arkadaşlar. Çünkü aşama aştığım bir şeydir. Bulgu bulmaktan gelir fiil kök. Gözlemleyen gözümle gözlemlerim gözden gelir isim kök, cevap çıktı. Uyarı uyarmaktan gelir arkadaşlar fiil kök. Üretilmesi üremekten gelir fiil kök. Bak daha, daha bu yıl sormuşlar. Ha, aynen geçtiğimiz yıl yani karşımızda hemen var. O zaman hangisi farklıdır? Gözlemleyen farklı oldu. Bak M S Ö iki bin yirmi dört. Çöplükler çöpten gelir isim kök. Adlandırılan addan gelir isim kök. Yüzlerce, yüz, yüzlerce sayıda ya da yüzlerce insan derken bu denizde yüzmek değil ki, fiil değil ki. Buradaki anlamı yüzdür. Kirletmek, kir isim kök. Akıntı, akan şey akıntıdır. Akmak fiil kök. Hangisi farklı dedi? Akıntı. Yani bakın ben size mebin kazanımlarını veriyorum. Yoksa isim kök, fiil kök bu çok kolay. Ben diyorsunuz ki hocam ya kök videosu, ya işte ben diyorum ki on on beş dakikalık bir video izleyip soru çözemeyeceğine ya sağlam bir video izle, direkt nete tekabül etsin ya. İşte mebin kazanımları ve çıkmış sorularla bu iş oturacak. Gel. Hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Geçiyor geçmek fiil kök. Derken demek fiil kök. Çekiliyor çekmek fiil kök. Ayağa değiyor fiil kök. Ama yüksek isim kök. O zaman hangisi farklı bu? Ve soru bankalarında verdiğim ödevleri de yapınca hiçbir açık nokta kalmayacak. Direkt sınavda soruyu on ikiden bulacağız. Yani orada bulmak zorunda kalmayacaksın. Önceden gördüğün bir şey göreceksin. O yüzden kazanım odaklı gitmek çok önemli. İşte bu soru tipini adımız gibi bileceğiz. Şimdi ne var biliyor musun? Çok önemli bir husus var. En fazla kafanızı karıştıran. Ortak kök ve sesleş kökü ben beyaz tahtada ortak kökünde, sesleş kökünde içinden geçeceğim. on numara beş yıldız bir şekilde ortak kökü ve sesleş kökü anlayacağız. Sonra akıllı tahtada egzersizlerini yaparız. Tamam mı? Haydi bakalım o zaman. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hemen geldim sevgili beyaz tahtama. Biliyorsunuz beyaz tahtaya bayılırım. Kübra bayılır mıyım beyaz tahtaya? Çok severim beyaz tahtayı. Bak. Şimdi arkadaşlar çok basit, rahat olun. Şimdi ben bir sözcüğü İsim kök olarak kullanacağım. Bak ben bir sözcüğü isim kök olarak kullanacağım. Evet. Şöyle bastırınca gidiyordu. O zaman da boya geliyor. Bak. Ben bir sözcüğü fiil kök olarak kullanacağım. Evet. Hem isim kök olarak kullandım, hem fiil kök olarak kullandım. Şimdi kırmızı kalemimi aldım. Ben bir sözcüğü alamadım. Kapağı düştü. Şimdi kapağını aldım. Tekrar kalktım. Hem isim kök hem fiil kök olarak kullandım. Aa, bir baktım arkadaşlar. Bunların arasında anlam bağı var. Anlam bağı var. Yani kısacası anlayacağın dille bunların arasında bir baktım anlam ortaklığı var. O zaman bunların arasında anlam bağı, anlam ortaklığı varsa adı üstünde. Bu kök ne köktür arkadaşlar? Ortak köktür. Bak bu kadar basit. Arasında anlam ortaklığı olacak. Bakın herkes bana baksın. Şimdi diyorum ki ben barış ilan ettik. Barışmak ilan ettik diye bir şey var mı? Yok. Bu isim. Bak. İki kardeş barıştı. Bak bu yüklemde. İki kardeş barıştı. İki kardeşin barışması. Barışmak oldu mu? Fiil. Peki barışla barışmanın arasında anlam ilgisi var mı? E var. O zaman bitti. Ortak. Ne kadar kolay olduğunu anladık mı? Bak egzersiz yapacağız. Rahat olun. Rahat olun. Çok basit. Şimdi geldim. Ben bir sözcüğü isim kök olarak kullanacağım. Yine isim kök olarak kullanabilirim ama şimdi fiil kök olarak kullanacağım. Yalnız nasıl kullandığına takılma. La bir bakacağım. Allah Allah. Bunların arasında töbeler olsun anlam bağı yok. Anlam ortaklığı yok. O zaman ortaklığı unut. O zaman bu kökler nasıl köktür arkadaşlar? O zaman sesteş köktür. Bak bu kadar basit. Yani inanın çok zor bir yanı yok. Mesela bak ah, yazıyorum. Çok parası vardı. Çok parası varmak diye bir şey var mı? Yok isim. Kübra eve erkenden vardı. Ulaşmak anlamı. Eve erkenden varmak diye bir şey var mı? Var. Fiil. O zaman arkadaşlar var ile varmak arasında hiçbir anlam ilişkisi var mı? Tövbeler olsun yok. O zaman bitti geçti gitti. Sesteş kök. Anlaştık mı? Ne kadar kolay olduğunu, ne kadar anlaşılır olduğunu hep beraber anladık mı? Şimdi buyurun. Ben hemen bununla alakalı size biraz egzersiz yapalım. Şimdi bak. Sözcüklerin ortak kök mü, sesteş kök mü olduğunu beraber. Gül. Önce isim olarak kullanayım mı?
Sevgililer günde eşime gül aldım. E gül isim kök. Çocuk sabahtan akşama kadar güldü. Aa, çocuğun gülmesi fiil. Arkadaşlar bitki olan gülle gülmek arasında anlam ilişkisi var mı? Yok. E anlam ilişkisi yoksa ses, sesleş. Güven. İsim olarak kullanıyorum. Bu çocuk bana güven verdi. Güvenmek verdi olmadı isim kök. Evet. Şimdi diyorum ki ben ona güvendim. Aa, ona güvenmek var fiil kök. Güvenle güvenmenin arasında anlam ilişkisi var mı? Evet, güvenmek, güven vermek. Evet, o zaman bunlar ortak kök. Bak bu kadar basit. Boya. Bak. Saçını boyamış. Saçını boyamak diye bir şey var mı? Var. Fiil kök. Bak yazdım. Hadi oğlum şu boyayı getir. Şu boya arkadaşlar bu isim kök. Boyayla boyamak arasında anlam ilişkisi var mı? Var. O zaman ortak. Ya hikaye bu ya. Vallahi bu ya. Bak kan. Tamam. Çocuğa kandı. Çocuğa kandı. Çocuğa kanmak var fiil kök. Elinde kan var. Ana, elinde kan var. Eli kesilmiş. Kan madde isim kök. Kanla kanmak arasında anlam ilişkisi var mı? Tövbeler olsun yok. O zaman sesteş kök. Yüz. Bak yazdım. İçeri yüz kişi girdi. Evet. İsim kök. Ya da yüzünde boya var, isim kök. Denizde yüzdü. Anam, anam anam denizde yüzdü. Denizde yüzmek fiil kök. Lan oğlum bunların arasında yüz sayısıyla yüzmek arasında anlam ilişkisi var mı? Tövbeler olsun yok. Sesteş kök. Bak diz. İsim olarak kullanıyorum. Dizimde yara var. Evet burası. Diz isim kök. Çiçekleri dizdi. Anam çiçekleri dizmek. Sıralamak anlamında fiil kök. Lan dizimle dizmek arasında al tövbeler olsun anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman alın size misler gibi sesteş kök. Ya hikaye bu ya. Ya inanın zor bir yanı yok. İşinin içinden çıkamayacak bir yanı yok. Ben sana metodu verdim. Metotla birlikte pat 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 tokatlayacaksın. Dal. Bak. Kübra. Bu ağaç dalı senin mi? Ağaç dalı bir şeyin adı isim kök. Kübra denize daldı Fethiye'de. Aa, denize dalmak fiil kök. O zaman dalmakla ağaç dalının bir alakası var mı? Yok hocam. O zaman sesteş kök. Savaş. İsim olarak kullandım. Savaş başladı. Makmek koydum olmadı. Savaş başlamak olmadı. Savaşmak başlamak olmadı. O zaman isim kök. Şimdi iki devlet savaştı diyor. İki devlet savaştı. Aa, savaşmak, iki devletin savaşması. Fiil kök. O zaman anlam ilgisi var mı? Var, ortak. Buyurun. Kır. Şimdi kırı kullanıyorum. Kırlarda gezdim. Aa, tabiat. O zaman isim kök. Bardağı kırdım.
Bardağı kırdım. Bardağı kırmak fiil kök. Lan oğlum bunların arasında bir anlam ilişkisi var mı? Yok. O zaman buyurun sesleş kök. Yani bir sözcüğün sesleş kök mü ortak kök mü olduğunu bilmek çok basit. Hiç bizi üzmez, sıkıntıya sokmaz. Evet. Şimdi kitaptaki etkinliğimizi açtık video ders notlarında. Köklerini bulacağız, türünü yazacağız. Sanatçı, sanat yapandır, sanat isim kök. Toplum, toptan gelir, isim kök, topunuz gelsin gibi. Aile hayatı derken hayattan gelir, isim kök. Yaşadı, yaştan gelir, isim kök. Çevre, çevirmekten gelir, fiil kök. Kendini çevirdiğin yer çevredir. İ ünlü düşmesi vardır. Evet. Baktık, bunu da kolayca bulduk. Evet. Şimdi yorum. Yoruma altı çizili sözcüklerin köklerini bulacaksınız. Bir, kürekle. Sözcüğün kökünü bulacaksın. Kökü şudur diyeceksin ve isim kök mü fiil kök mü onu yazacaksın. Kök türünde yazacaksın. Biriktirdi. Kökünü bulacaksın. İsim kök mü fiil kök mü yazacaksın. Ve arkadaşlar elinizden öper ödev. Dur. Şimdi arkadaşlar K P S S Türkçe Soru Bankamız dursun. Parla dil bilgisinden sözcükte yapıdan tespiti çözüyorsun. sekiz soru. Rahat ol. Diğerleri konu işledikten sonra. Ve Parla Paragraf Harika Blum kitabından da dördüncü günün sorularını çözüyorsun. Dördüncü gün elinden öper. Zaten Parla Paragraf'ın iki tane videosu var. Birinci ve ikinci video. O iki videoyu izledikten sonra yedi gün boyunca zaten buradan çözeceğiz. O zaman ne diyorum? Tamamladım dersimi. Diğer derste sırasıyla artık ekleri inceleyeceğim artık. Eklerden sonra sözcüğün genel yapısıyla bu üniteyi bitireceğim. Yani videolar çok uzun tutmayacağım. Kısa kısa olacak. Sadece bazı videolar uzun olacak. Çünkü neden? Konuyu bölemezsin bazen. Konuyu böldüğün zaman dağılma olur. Ve arkasından da ödevler vereceğim. Seni seviyorum. Birbirimizi aldatmıyoruz. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.